Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. A Y T Fizik kampımızın seksen beşinci gününe geldik. Bugün Compton saçılmasına noktayı koyuyoruz. İki tane ödevimiz var. Birinci ödev soru bankamızdan Compton saçılmasıyla ilgili test on biri çözeceğiz. Ben hazırım. İnanın bana aşırı kolay bir konu. Zaten konu anlatımında da anlamışsınızdır diye düşünüyorum ama bir iki tane eksik noktanız varsa onu da bu testlerle halledeceğiz. Çok kolay bir konu, asla gözünüzde büyütmeyin. Birinci soruyla dersimize başlayalım. Compton saçılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bu deneyi öncelikle şöyle önümüze alalım ve yorumlarımızı tek tek yapalım. Burada ne oluyor? Bir tane foton geliyor, elektron ile esnek çarpışma yapıyor. Çarpışma sonrasında foton bir tarafa doğru, elektron da bir tarafa doğru saçılıyor. Birinci olayımız neymiş? Bu esnek bir çarpışma. Esnek çarpışmalarda hem enerji korunur, yani çarpışma öncesi enerji ne kadar ise çarpışma sonrası enerji o kadar olmalıdır. Hem de momentum korunur. Dolayısıyla bizim Compton saçılmasında bu ikisinin de korunacağını bilmemiz gerekiyor. Enerji skaler olduğu için korunma nasıl olur? Mesela gelen fotonun enerjisine E dersem, saçılan fotonun enerjisine E üssü dersem, elektronun kinetik enerjisine de E kinetik dersem, burası şöyle bir çizgiyle ayıralım. Sol taraf çarpışma öncesi, sağ taraf çarpışma sonrası. Şimdi elektronun buradaki kinetik enerjisi sıfır kabul ediliyor. Dolayısıyla çarpışma öncesi enerjimiz sadece E. Yani şunu yazacağım. E eşittir çarpışma sonrası saçılan fotonun enerjisi artı saçılan elektronun kinetik enerjisi. Skaler bir denklem bu. Yön falan yok. Çünkü enerji skaler. Ama momentumun korunumu vektöreldir. Yani çarpışma öncesinde fotonun momentumuna P dersem, saçılan fotonun momentumuna P üssü dersem, saçılan elektronun momentumuna da P E dersem vektörel olarak korunması gerekiyor. Yani çarpışma öncesi fotonun momentumu P ise çarpışma sonrasında saçılan fotonun momentumu ile saçılan elektronun momentumunu vektörel olarak ucuca eklediğimde bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani hem enerji hem de momentum korunacak. Şimdi çoğu zaman fotoelektrik olayla karşılaştırmaları istenir sizden denemelerde falan. Fotoelektrik olayda biz bir tane düşük enerjili fotonu gönderiyoruz. Çünkü Compton saçılmasında çok daha yüksek enerjili X ışınları diyebileceğimiz fotonlar gönderiliyor. Fotoelektrikte kırmızı, turuncu, sarı gibi, mor gibi ışıklar, yani düşük enerjili foton gönderiliyor. Foton buradan bir tane elektronu söküyor ve belirli bir kinetik enerjiyle fırlatıyor. Diyelim fotonun enerjisi on elektron volt ise buradaki metalin bağlanma enerjisi de altı elektron volt ise onun altısını buna, buna ödüyor. Kalan dördüyle elektronu buradan fırlatıyor. Yani enerji korunuyor mu? Korunuyor. Çünkü on eşittir altı artı dört enerji korunuyor. Ama momentumun korunumu yok. Çünkü başlangıçta fotonun bir momentumu vardı bu tarafa doğru. Olay sonunda foton diye bir şey kalmıyor. Çünkü fotoelektrik olayda foton soğuruluyor. Artık foton yok. Ama elektron gidiyor. Ama Compton saçılmasında foton soğurulmuyor. Foton geliyor, enerjisinin bir miktarını elektrona aktarıyor.
Kalan enerjisiyle foton yoluna devam ediyor. O zaman Compton saçılmasında foton soğurulmaz ama fotoelektrikte foton soğurulur. O yüzden başlangıçta foton var, olay sonunda foton yok. Başlangıçta fotonun momentumu böyleyse olay sonunda elektronun momentumu bu tarafa doğru. Yani yönü falan değişmiş zaten, korunum morunum yok. O yüzden fotoelektrikte sadece enerji korunuyor, momentum korunmuyor diyeceğiz. Çarpışma öncesi sistemin momentumu çarpışma sonrası sistemin momentumuna eşittir. Ne demiştik? Momentum korunuyor demiştik. Bu doğru. Çarpışmada enerji korunur. Bunu da söylemiştik. Bu da doğru. Foton soğurulmaz. Foton geliyor, çarpıyor, yoluna devam ediyor. Ama fotoelektrikte soğuruluyordu. Çarpışma olayında fotonun dalga boyu azalır. İşte bütün yorumları burada yapmamız lazım. Şimdi fotonun enerjisini biz nasıl buluyoruz? Ya H çarpı F ile buluyoruz ya da fotonun enerjisini H çarpı C bölü lambda ile buluyoruz. Yani frekans ile enerji doğru orantılı ama enerji ile dalga boyu ters orantılı. Şimdi bu gelen foton, bu da saçılan foton. Hangisinin enerjisi daha büyük? Tabii ki de bununkisi daha büyük değil mi? O zaman yazıyorum. Bak E büyüktür, E üssü yazdım. Gelen fotonun enerjisi saçılan fotonun enerjisinden büyük. Tamam. Gelen fotonun frekansı saçılan fotonun frekansından büyük. Çünkü frekansla enerji doğru orantılı. Yani ben buna F dersem, buna da F üssü dersem F daha büyük. Şimdi enerji ve dalga boyu ters orantılı olduğu için enerjisi küçük olanın dalga boyu büyük. Yani enerji burada küçük, o zaman dalga boyunda lambda üssü lambdadan büyük. Yani gelen fotonun dalga boyuna lambda dersem, saçılan fotonunkine de lambda üssü dersem lambda üssü daha büyük. Yani özetle şunu söyleyebilirim. Enerji ne oluyor? Azalıyor. Frekans ne oluyor? Azalıyor. Ama dalga boyu artıyor. Peki momentumu ne olur? Onu da konuşalım. Şimdi fotonun momentumunun formülünü unuttuysanız hemen Einstein'ın kütle enerji eşdeğerliğini yazarak çok kısa bir süre içerisinde hatırlayabilirsiniz. Bu denklem neydi? E eşittir mc kare denkleminden bahsediyorum. Bunu böyle mc çarpı c diye açarsınız. Tamam, fotonun bir kütlesi olmadığını ben de biliyorum. Ama kütlesine karşılık gelen bir enerji değeri var değil mi? O yüzden ben buradaki mc yerine fotonun momentumunu yazabilirim. Yani oradaki c'yi hız gibi düşünüp mv, mv'ye de momentum diyoruz. Yani buradan bir kopya çekme gibi düşünün. O zaman E eşittir P çarpı C oluyor. Yani enerji ile momentum da doğru orantılı. Enerjisi büyükse momentumu da büyüktür diyebiliyorum. O zaman P büyüktür P üssü. Bakın sadece fotonlar arasında bir momentum kıyaslaması yapabilirim. Foton ile elektron arasında bir momentum kıyaslaması yapamam. Haberin olsun.
Yani burada bunun enerjisi kesinlikle bundan küçük ya. O zaman ben diyorum ki momentumu da kesinlikle küçüktür diyebiliyorum. Ama elektronun momentumuyla ilgili böyle bir şey yapamayız. İkisi de ışık olduğu için böyle bir kıyaslama yapabiliyorum. O zaman P ve P üssüyü de yazdık. O zaman momentumu da ne oluyormuş? Azalıyormuş. Artan tek bir şey var. O da dalga boyu. Diyor ki çarpışma olayında fotonun dalga boyu azalır diyor. Hayır, bu artar. Çarpışma iki boyutta gerçekleşir diyor. Momentumun korunması için çarpışmanın iki boyutta gerçekleşmesi lazım. Yani gelen fotonun momentumu ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru değil mi? O zaman saçılan fotonun momentumu ile saçılan elektronun momentumlarını ucuca eklediğimizde, hani bunun momentumu bu tarafa doğru, bunun momentumu da bu tarafa doğru ya. Bunları ucuca eklediğimizde, yani P üssü ile P elektronu eklediğimizde bunların başlangıçtaki momentumu vermesi lazım. Yani şunu vermesi lazım. Yani bu hangi boyuttaysa bunun da o boyutta olması için bu çarpışmanın iki boyutta gerçekleşmesi gerekiyor. Üçüncü boyut olmaz. Yani çarpışma sayfa düzlemindeyse, yani X Y düzlemindeyse bunlar da X Y düzleminde olur. Z düzleminde, yani üçüncü boyut olmaz. Ya da çarpışma Y Z düzlemindeyse Y Z düzleminde devam eder. Üçüncü boyut olmaz. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız D şıkkı. Yüksek enerjili foton ile mesela X ışınları durgun bir elektronun esnek çarpışması sonrasında, yani Compton deneyinden bahsediyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Deney düzenini şöyle önümüze alalım. Bu deneyde ilk yazmanız gereken enerji korunur, momentum korunur. Enerjinin korunması. Bunun enerjisine E diyorum, bunun enerjisine E üssü, bunun enerjisine de E kinetik diyorum. Dolayısıyla enerji nasıl korunur? E eşittir E üssü artı E kinetik. Bunu yazdıktan sonra hemen E'nin E üssünden büyük olduğunu yazacaksın. Yazıyorum. E büyüktür E üssü. Şimdi enerji eşittir H çarpı F'dir. Veya enerji eşittir H C bölü lambdadır. Yani enerji ile frekans doğru orantılı. Hemen böyle yazacaksın. F büyüktür F üssü. Yani buna F dersen frekansına, buna F üssü dersen enerjiyle aynı. Ama dalga boyu ters orantılı. Yani sen buna lambda, buna da lambda üssü dersen lambda üssü büyük lambda oluyor. Hızda bir değişme olmaz çünkü bu da foton. Yani bunun da hızı ışık hızıdır. Bu da foton, bunun da hızı ışık hızıdır. Elektrondan bahsetmiyorum bile. Elektron sonuçta ışık hızına yaklaşamaz bile. Yani ışık hızından küçük bir hızla hareket eder. Şimdi birinci yargı. Gelen fotonun dalga boyu saçıldıktan sonra azalır diyor. Hayır. Gelen foton buydu, saçılan foton buydu. Yani dalga boyu ne olur? Artar. Zaten artan bir şey var. O da dalga boyu. Gerisi azalıyor. Hız da değişmiyor. O zaman bu yanlış. Diyor ki gelen fotonun momentumu saçıldıktan sonra azalır. Arkadaşlar momentumu hatırlayamadığınızda hemen Einstein'ın kütle enerji eşdeğerliğini hatırlayacaksınız. Ve bunu M C çarpı C şeklinde yazacaksınız. Ve bunu fotonun momentumu olarak düşüneceksiniz.
Fotonun bir kütlesi olmadığını ben de biliyorum. Ama kütlesine karşılık gelen bir enerjisi var. Ya da enerjisine karşılık gelen bir kütle değeri var şeklinde düşünebiliriz. O yüzden buna biz fotonun momentumu gibi düşüneceğiz. Ve diyeceğiz ki enerji eşittir P çarpı C. Yani fotonun enerjisiyle momentumu da doğru orantılı. Sadece dalga boyu ters orantılı. Yani unutma, şansın yok. O yüzden momentumda da P büyüktür P üssü yazacağız. Bak E büyük E üssü, F büyük F üssü, P büyük P üssü. Bak her şey aynı. Sadece dalga boyu artıyor. Geri kalan her şey azalıyor. O yüzden momentumu saçıldıktan sonra azalır. Yani buna P, buna P üssü dersek evet azalır, doğru. Saçılan elektronun enerjisi gelen fotonun enerjisinden küçüktür. Yani buradaki E K gelen fotonun enerjisinden tabii ki küçük. Yani buna diyelim on mu dedin? İşte diyelim bu sekiz mi? O zaman bu iki oluyor. Demek ki bu bilgi de doğru. Cevabımız iki ve üç E şıkkı. Compton saçılması deneyinde dalga boyu lambda olan foton durgun elektron ile esnek çarpışma yaptığında enerjisinin üç bölü dördünü kaybediyor. Bak bu ifadeye çok dikkat etmen lazım. üç bölü dördünü kaybediyor ne demek? Hemen onu anlatayım, sonra soruya devam edeyim. Mesela bunun enerjisi şimdi dört E ise, hani dört ile orantılı bir şey yapayım. dörtte üçünü kaybediyor diyor. Kime kaybediyor? Elektrona aktarıyor. Yani üç E'sini elektrona aktarıyor. E'si ile yoluna devam ediyor. Bak bu da foton, bu da foton. Yani foton dört ile geldi, foton bir ile yoluna devam ediyor. Enerjisinin dörtte üçünü kaybetti. Kaybetti dediği de elektrona aktardı. Burada enerji kaybolmuyor zaten. Toplam enerji korunuyor. Yani tepkimenin sol tarafında toplam enerji dört, sağ tarafında da dört. Enerji korunuyor. Buna göre fotonun çarpışma sonrasında dalga boyunda gerçekleşen değişim aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi gelen fotonun dalga boyuna lambda demişti. O zaman buradaki lambda üssü ne olacak? Hemen yazalım. Enerji eşittir H C bölü lambdaydı. Dolayısıyla enerji yerine dört E yazıyorum. dört E eşittir H C bölü lambda ise biz burada lambda üssünü bulmaya çalışıyoruz. Enerji de E. Yani E eşittir H C bölü lambda üssü. Lambda üssünü yalnız bırakıp kaç olduğunu bulmam lazım. Şimdi ben burada E gördüğüm yere ne yazabilirim? Bu dördü karşı buraya atarım ve E gördüğüm yere H C bölü dört lambda yazabilirim değil mi? Buradan. Dolayısıyla buradaki E gördüğüm yere de H C bölü dört lambda yazıyorum. Bak yazıyorum. H C bölü dört lambda. Karşısında ne var? H C bölü lambda üssü. Bak bunlar gitti. Demek ki lambda üssü neymiş? dört lambda imiş. Yani lambda ile geldi. dört lambda ile yoluna devam etti. Dalga boyu arttı ama enerji azalmış oluyor tabii ki.
O yüzden bak üç lambda kadar artar. Doğru cevap bu. Lambda iken dört lambda olmuşsa üç lambda kadar artar. Cevabımız A şıkkı. Compton olayında şekil birdeki gibi serbest bir elektrona çarpan foton çarpışmadan sonra şekil ikideki gibi saçılmaktadır. Yalnızca bu bilgilere göre karşılaştırmalarından hangileri kesinlikle yapılabilir diyor. Esnek çarpışma var burada. Dolayısıyla bir enerji korunur diyoruz. Şöyle yazalım. iki momentum korunur diyeceğiz. Yalnız enerjinin skaler olduğunu, momentumun vektörel olduğunu unutmayalım. Enerji korunur derken neyi kastediyorum? Çarpışma olmadan önceki, yani sol taraftaki enerjilerin toplamı çarpışma sonrası enerjilerin toplamına eşit. Ve burada durgun bir elektron kabul edildiği için bunun enerjisi sıfır. Sadece fotonun bir enerjisi var. Biz buna E diyelim. Çarpışma sonrasında saçılan fotonun enerjisine E üssü, saçılan elektronun kinetik enerjisine de E kinetik dersem enerjinin korunumu şu. E eşittir, yani gelen fotonun enerjisi eşittir saçılan fotonun enerjisi artı saçılan elektronun kinetik enerjisi. Ve ben her zaman buradaki E'nin buradaki E üssünden daha büyük olacağını söyleyebiliyorum. Gelen fotonun enerjisi saçılan fotonun enerjisinden büyük. Enerjileri kıyasladıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Çünkü biz enerjinin frekansla doğru orantılı olduğunu biliyoruz. Enerji ile frekans sıralaması aynı olacak. Yani F büyüktür F üssü diyebiliyorum. Bunun frekansına F dedim, bununkisine F üssü dedim. Aynı şekilde enerji dalga boyuyla ters orantılı diyeceğim. Dolayısıyla tam tersini yazacağım. Yani ben buna lambda, buna da lambda üssü dersem, lambda üssü bu sefer lambdadan büyük olacak ters olduğu için. Ve momentumlarına da enerji ile momentum doğru orantılı. Az önceki soruda da tekrar etmiştim. Yani E eşittir P C gibi düşünebiliyoruz. Dolayısıyla enerji sıralamasının aynısını momentum içinde yazabiliyorum. Yani P büyüktür P üssü diyebiliyorum. Yani gelen fotonun momentumu ile saçılan fotonun momentumunu da ne yaptım? Kıyaslayabildim. Hızları zaten bu da foton, bu da foton. Yani bunların hızları birbirine zaten eşit. İkisi de ışık. Şimdi diyor ki gelen fotonun enerjisi ile saçılan elektronun enerjisi. Bak, gelen fotonun enerjisi bu. Saçılan elektronun enerjisi de bu. Ben bunları tabii ki kıyaslarım. Yani ben buna on yazarsam, buna altı yazsam buna dört olur. Yani her zaman bu dört buradakinden nedir? Küçüktür. Kıyaslayabiliyorum. Tamam, kesin. Diyor ki gelen fotonun dalga boyu saçılan fotonun dalga boyu. Bak, gelen fotonla saçılan fotonun dalga boyunda yüzde yüz kıyaslıyorum. Saçılan fotonun momentumu, saçılan elektronun momentumu. Fotonla elektronun momentumunu kıyaslayamam. Eğer bana buradaki açılar verilseydi o zaman bir kıyaslama yapabilirdim. Ama açı verilmiyor. Hocam momentum korunmuyor mu? Korunuyor. Gelen fotonun momentumu eşittir saçılan fotonun momentumu artı saçılan elektronun momentumu. Hani bunun momentumuna da P E diyelim. Burada skaler bir eşitlik yok.
Yani buradaki gibi ya on eşittir altı artı dört. Böyle bir eşitlik değil bu. Vektörel bir eşitlik olduğu için elektronla fotonu kıyaslama şansın yok. Yani gelen fotonun momentumu her zaman elektronun momentumundan büyüktür diyemiyoruz. Bununla bunu karşılaştırma şansımız yok. Bununla bunu da karşılaştırma şansımız yok. Eğer açıları verirse karşılaştırabilirim. Ama bu arkadaşla bu arkadaşı karşılaştırabiliyorum. Çünkü ikisi de foton. İkisi de foton olduğu için fotonun enerjisiyle de momentumu doğru orantılı olduğu için enerji sıralamasının aynısını momentumlarına yapıştırabiliyorum. Okey miyiz? Şimdi eğer ben buradaki açıları bilseydim o zaman kıyaslayabilirdim. Neden? Çünkü şöyle yapacağım. Gelen fotonun momentumu buysa, pardon çizemedim. Gelen fotonun momentumu buysa, saçılan fotonun momentumu bu olsun. Saçılan elektronun da momentumu bu olsun. Şimdi çarpışma sonrası şu ikisini ucuca ekleyeceğim. Yani şunları topluyorum. Bak şu işlemi yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Bir tanesi böyle saçılan foton. Saçılan elektron da böyle. Ve bunları başlangıçtan bitişe eklediğim zaman bana bunu veriyor. İşte bu gelen fotonun momentumu, yani P'dir. Yani çarpışma sonrası momentumların toplamı çarpışma öncesine eşit olmalı. Yani buna P dedim ya. O yüzden bu P'ye çarpışma sonralarının eşit olması lazım. Buna P üssü diyeceğim. Buna P elektron diyeceğim. Şimdi buradaki açı alfa. Z kuralından dolayı bak ben bunu bunun ucuna ekleyince buradaki beta Z kuralından dolayı şuraya gelmiyor mu? O zaman burası da beta. Demek ki eğer ben buradaki açıları bilirsem o zaman büyük açının karşısında büyük, küçük açının karşısında küçük olur prensibinden dolayı bir yorum yapabilirim. Hani karşılaştırabilirim ama açıları bilmediğim için karşılaştıramam. O yüzden cevabımız bir ve iki, D şıkkı çok güzel bir soruydu. Şimdi bir bilgi var. Işığın tanecik özelliğinin açıklandığı Planck hipotezine göre bir fotonun enerjisi aşağıdaki bağıntıyla hesaplanır. H F ya da H C bölü lambda. Diyor ki yatay doğrultu üzerinde yapılan Compton saçılması deneyinde durgun bir elektrona dalga boyu elli angstrom olan foton gönderildiğinde çarpışma sonrası fotonun dalga boyu iki yüz angstrom. Buna göre saçılan elektronun kinetik enerjisi kaç elektron volttur diyor. Şimdi Compton deneyini şöyle gözümüzün önüne getirelim. Bir tane foton geliyor, elektrona çarpıyor. Çarpışma sonrasında foton bir tarafa, elektron da bir tarafa saçılıyor. Şimdi biz gelen fotonun enerjisini hesaplayabiliriz. Bak dalga boyu elli angstrom. Şimdi H C yerine on iki bin dört yüz yazalım. Bölü elli dediğimizde buradaki sıfırlar gider. yüz yirmi dördü beşe böldüğümüzde ne çıkar? Yani on ikide beş iki kere var. iki, iki kere beş on, iki kalır. yirmi dörtte beş dört kere var. dört kere beş yirmi, dört kalır. kırkta sekiz. iki yüz kırk sekiz.
Yani biz iki yüz kırk sekiz elektron volt enerjili bir fotonu gönderdik. Çarpışma sonrasında fotonun dalga boyu iki yüz angstrom. Yani buradaki fotondan bahsediyor. Dalga boyu iki yüz angstrom. O zaman enerjisini bulalım. H C bölü lambda yapacağız yine. Yani on iki bin dört yüzü bu sefer iki yüze böleceğiz. Sıfırlar gidecek. yüz yirmi dördü dörde böldüğümüzde on iki bölü iki altı, altmış iki yapıyor değil mi? altmış iki. Buraya geldik. altmış iki elektron voltu hala bunda. E, enerjinin korunumu gereği buraya ne kalıyor? Çok basit. iki yüz kırk sekiz eşittir elektronun kinetik enerjisi artı altmış iki. altmış ikiyi burada çıkarttığımızda şöyle çıkartalım hemen. sekizden iki çıktı altı. on dörtten altı çıktı sekiz. yüz seksen altı sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Tarih boyunca üzerinde çok yoğun araştırmalar yapılan ışığın hem tanecik hem de dalga doğasına sahip olduğu tespit edilmiştir. Işık bazı olaylarda tanecik özelliği, bazı olaylarda dalga özelliği, bazı olaylarda ise hem tanecik hem de dalga özelliği göstermektedir. Buna göre olaylarından hangileri ışığın yalnızca tanecik özelliği ile açıklanabilmektedir diyor. Bilgi sorusu biraz. Konu anlatımında bahsetmiştik. Işığın aynı anda yansıma ve kırılmaya uğraması yalnızca dalga özelliğiyle açıklanabiliyor. Tanecik özelliğiyle açıklanamaz. Işığın yansıması hem dalga hem de tanecik doğasıyla açıklanabiliyor. Yansıma ikisine de uygun. Polarizasyon yani kutuplanması yalnızca dalga doğasıyla açıklanabilir. Siyah cisim ışıması yalnızca tanecik doğasıyla açıklanabilir. Paketler halinde, kuantumlar halinde. Compton saçılması da aynı şekilde yalnızca tanecik. Fotoelektrik olsaydı o da yalnızca tanecik olurdu. Bana yalnızca tanecikleri sorduğu için iki tanesi yani dört ve beş cevabımız E şıkkı. yirminci yüzyılın başlarında gerçekleştirilen bazı deneyler sonucunda ışığın ikili doğaya sahip olduğu anlaşılmıştır. Hem parçacık hem de dalga doğasına sahip. De Broglie yalnızca ışığın değil atom altı parçacıkların da ikili doğaya sahip olabileceğini öne sürmüştür. Yani diyor ki nasıl ışık hem dalga hem de tanecik doğasına sahip ise normal atom altı parçacıklar da yani tanecikler de bir dalga özelliğine sahip olabilir mi fikrini öne sürüyor ve bu çalışmasıyla Nobel Fizik Ödülünü alıyor. Buna göre de Broglie'nin ortaya koyduğu madde dalgaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aslında olayın çıkış noktası Einstein'ın kütle enerji eşdeğerliği. Hani biz enerji kütleye, kütle de enerjiye dönüşebilir diyoruz ya, E eşittir M C kare. Biz buradan E eşittir M C çarpı C yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Şimdi biz biliyoruz ki fotonun bilinen bir kütlesi yok. Yani kütlesi yok ama enerjisine karşılık gelen bir kütle değeri var. Ya da enerjisinden dolayı sahip olduğu bir momentum değeri var. Dolayısıyla buradaki M C'yi kütle çarpı hız olarak düşünüp ışığın momentumu gibi düşündüğümüzde E eşittir, bu denklem E eşittir P çarpı C oluyor.
Şimdi E eşittir P çarpı C'de aynı zamanda E eşittir H C bölü lambda değil mi? Yani fotonun enerjisi. O zaman P C eşittir H C bölü lambda yazabiliyoruz. Buradaki C'ler gittiğinde fotonun momentumuyla ilgili bir yorum yapabiliyoruz. Burada momentum eşittir H bölü lambda oluyor. Lambda ile momentumu yer değiştirirsek lambda eşittir H bölü P oluyor. İşte de Broglie diyor ki nasıl foton yani ışık hem dalga hem tanecik özelliğine sahip ise normal taneciklerde dalga özelliğine sahip olabilir mi diyor ve madde dalgalarını buluyor. Yani lambda eşittir H bölü P'de P yerine normal momentum yazıyor. Yani lambda eşittir H bölü kütle çarpı hız yazıyor. Yani kütlesi M olan, hızı V olan bir parçacığa lambda kadar bir dalga boyu eşlik eder diyor. Ama bu dalga fiziksel bir dalga değil, elektromanyetik bir dalga değil, olasılık dalgasıdır diyor. Şimdi parçacığın momentumu artarsa madde dalgalarının dalga boyu azalır. E momentum M V demek. Yani lambda eşittir H bölü P. Momentum artarsa dalga boyu azalır diyor. Doğru. Diyor ki parçacığın hızı iki katına çıkartılırsa madde dalgalarının dalga boyu yarıya düşer. Şimdi hızı iki katına çıkarttığında ne olacak? Lambda üssü eşittir H bölü M çarpı iki V olacak. Yani burası iki katına çıkarsa ters orantı gereği burası ne olur? Dalga boyunun yarısı olur. Ya da şöyle düşün. H bölü M V gördüğün yere lambda yazabilir misin? Yazabilirsin. O zaman H bölü M V gördüğün yere lambda yaz. Bir de burada iki var. Yani ne oluyor? Lambda bölü iki. Yarıya indi. E, bu da bunu söylüyor. Bu dalgalar Einstein'ın kütle enerji eşdeğerliği bağıntısına uygun davranırlar. Zaten olayın çıkış fikri işte burası. Burayı yerine yazdığımızda eninde sonunda ulaşacağımız denklem bu oluyor. Yani buna uygun davranıyor. Bu da doğru. Cevabımız bir iki üç A şıkkı. Atom altı parçacıklardan A ve B parçacıklarının de Broglie dalga boylarının eşit olduğu biliniyor. O zaman yazalım. Lambda A eşittir lambda B. Buna göre A ve B parçacıklarının karşılaştırmalarından hangileri belirlenemez diyor. Şimdi de Broglie dalga boyu yani madde dalgaları lambda eşittir H bölü P idi. Buradaki P yerine M V yazabiliriz. Yani H bölü M V. İşte bunların H bölü M V'leri birbirine eşit. Ama kütlelerini bilmiyorum, hızlarını bilmiyorum. Şöyle yazacağım. H bölü A'nın kütlesi çarpı A'nın hızı eşittir H bölü B'nin kütlesi çarpı B'nin hızı. Bunu yazabilirim. Çünkü bunların dalga boyları eşitse bunlar da birbirine eşittir. Zaten H'lar gidiyor. O zaman M A ve M B'nin çarpımları birbirine eşit. Bu da nedir? Bununla bunun çarpımına momentum diyoruz. Yani P A. Bununla bunun çarpımına da bunun momentumu yani P B. Yani ben P A P B'ye eşittir diyebilirim. Böyle bir kıyaslama yapılabiliyor. Şimdi momentumları arasındaki ilişki belirlenemez mi? Hayır, belirlenebilir bu.
Şimdi kütleler arasındaki ilişki. Ya şimdi M A, V A, M B, V B'ye eşit. Kütleler arasında ilişki bilemem. Yani şöyle olamaz mı? Mesela bunun kütlesi ikidir, hızı birdir. Bunun da kütlesi birdir, hızı ikidir. E çarpımları eşit oluyor. Yani kütleler arasında bir kıyaslama ya da hızlar arasında bir kıyaslama yapamam. İkisinin çarpımları birbirine eşittir diyebilirim. O yüzden bu ikisi kıyaslanamaz. Cevabı iki ve üç yani E şıkkı oldu. Bu soruyla birlikte bu testin de sonuna geldim. Bugünün ikinci testinde görüşene dek kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.